Fenerbahçe'de maç maç yola devam. İsmail Hoca oyuncularını motive etmeye çalışıyor. dokuz resmi müsabakada dokuz galibiyetle muhteşem bir başlangıç yaptı Fenerbahçe. Konferans Ligi'nde grup maçlarının da başlayacağını hatırlatan İsmail Kartal, maç maç yola devam edeceğiz. Her zaman en önemli karşılaşma oynayacağımız ilk müsabaka olacak demiş. yirmi bir günde yedi maç. İsmail'in cezalı olduğunu e, hesaba kattığımızda yerli konusunda da Fenerbahçe bu hafta biraz sıkıntı yaşayacak. Çünkü niye? Yeni kale komutanı Livakovic. Hırvatistan milli takımında iyi işler yapan ve kalesini gole kapatan Dominik Livakovic Antalya maçı ile birlikte Fenerbahçe'deki mesaisine başlayacak. Tecrübeli file bekçisi takımda Balkan ülkelerinden gelen futbolcuların fazla olmasının uyumunu kolaylaştırdığını açıkladı. İsmail'in yokluğunda Crespo'nun da oynama ihtimalini düşündüğümüzde, kalenin de Livakovic'te olduğunu düşündüğümüzde yerli konusunda biraz da İsmail Hoca bu hafta matematik yapacak.
Şimdi milli takımların olduğu haftalarda teknik direktörler oyuncularıyla ilgili iki tane merakta olurlar. Bir maçı kendi maçını izlerken yardımcıların da bizim çocuklar, yani kadroda yer alan yabancı oyuncuları da bir takip edin ne yapmışlar der. Bir, giden oyuncusunun performansı ama asıl önemlisi giden oyuncularının sakatlık durumu onlar için çok önemlidir. Şimdi tabii özellikle Fenerbahçe mutludur. Giden çok sayıda oyuncu gitti biliyorsun. Neredeyse on bir gitti falan diyebiliriz yani. Şimdi hepsi sağlıklı döndüğü için buradan mutlu. Bir de hazır dönecekler. Maç yaptılar, antrenman yaptılar. Bence İsmail Hoca için en önemli sıkıntı Ferdi'ydi. Ferdi yetişecek ama bu maçı oynamayacaktır. Üç, Türk'ü arayacaktır o da doğal olarak. C- İrfan Can'la ikisini nasıl oynatacaksın?
Cengiz'de de İrfan Can bir. Hayır, ikisinden biri bir.
Cengiz diyelim. Oraya Cengiz'i koyacaksınız. Geleceksiniz bir stopere belki Türk oyuncu koyacaksınız ki bence Serdar'ı deniyordu.
Serdar Aziz.
Benim öngörüm Mert Hakan Yandaş'ı altı numarada görse e, gelen bilgiler bir kere Fred'i altıya çekmeyeceği. Daha önce oynamış, çekmeyecek. Mert Hakan Yandaş'ı altı numarada görürsek ya ben şaşırmam, açık söyleyeyim sana.
Kadrosuna kattığı yıldızlarla, sezona bomba gibi bir giriş yapan Sarı Lacivertliler, şampiyonluk hasretini bitirmek ve ipi göğüslemek istiyor. Avrupa'da gruplarda mücadele etme başarısı gösteren Fenerbahçe, Süper Lig'de de, dördüncü hafta itibariyle, bir maç eksiğiyle, zirveye yerleşti. Kanarya'da, transfer konusunda ise sıcak gelişmeler yaşanıyor. Transfer sezonunun bitmesine, az bir süre kala çalışmalarını sürdüren yönetim, fırsatları değerlendirmek istiyor. Kadroya son dokunuşlar yapılacak ve öncelik altı numara bölgesi. Oyuncu satışlarından elli beş nokta beş milyon euro kasasına koyan yönetim, kadrosunu birbirinden değerli yıldızlarla güçlendirirken, gelen oyuncuların bonservis bedellerine ise elli altı nokta sekiz milyon euro ödedi. Fenerbahçe, yaz transfer dönemini, teknik direktör İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda bitirmek istiyor. Bu doğrultuda, takıma gelecek yıldızlar kadar, gönderilecek isimler de büyük öneme sahip. Yabancı sınırlaması, takım bütçesi ve yeni gelecek isimlere kaynak bulunması amacıyla, yaprak dökümü başlıyor.
İsmail Hoca, yönetime ayrılmasını istediği isimlerin listesini sundu. Geldiği günden beri, beklentilerin altında kalan Nazım Sangare'nin sözleşmesi feshedilecek. Geçtiğimiz sezon, Marsilya'dan transfer edilen ve uzun süre sakatlık geçiren Luan Peres'le, talip çıkması halinde gönderilecek. Brezilyalı stoper bu bölgeye yapılan takviyelerin ardından kadroda düşünülmeyen isimlerden biri oldu. Ayrıca, teknik direktör İsmail Kartal, genç oyunculardan Emre Demir, Jin Hojo, Omar Feyd ve Burak Kapıcak'ın, daha fazla süre alabilmeleri için, kiralanmasını istedi. Fenerbahçe yönetimi, on beş Eylül Cuma günü bitecek transfer sezonu öncesi, gaza bastı. Yönetim, Galatasaray'ın da transfer listesinde bulunan yıldız isim için devreye girdi. Sarı Kırmızılıların, orta saha transferinde düşündüğü isimlerden olan Wilfred Ndidi, Kanarya'nın radarında. altı numara bölgesine mutlak bir takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertliler, yirmi altı yaşındaki futbolcu için temaslarını sıklaştırdı. İngiltere, Championship ekiplerinden Leicester City'de forma giyen Nijeryalı oyuncu, takımdan ayrılmak istiyor. İngiliz kulübü de, sözleşmesi sezon sonunda bitecek futbolcudan, bonservis geliri elde etmek istiyor. Ndidi, bu sezon Leicester'da yedi maça çıkarken, iki gol ve bir asistlik performans gösterdi. Yıldız futbolcu, takımının orta sahasında en çok süre alan isimlerden biri oldu. yirmi altı yaşındaki Ndidi, futbola ülkesi Nijerya'nın, Nate Boys'ta takımında başladı. Nijeryalı orta saha, Ocak iki bin on yedide, on yedi nokta altı milyon euroya Leicester City'ye transfer oldu. Ndidi'nin sözleşmesi gelecek yıl sona erecek. yirmi altı yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro. Bir sezon önce, iki milyon euro bonservis karşılığında Fatih Karagümrük'ten Fenerbahçe'ye transfer olan Emre Mor için transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. Son olarak Adana Demirspor'un milli futbolcuya ilgisi olduğu iddia edilmişti. Ancak Sarı Lacivertliler, Emre Mor'u takımdan göndermeyi düşünmüyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın onay vermemesi üzerine, yönetimin, Emre için gelen bütün transfer taleplerini geri çevirdiği öğrenildi. Danimarka doğumlu olan yirmi altı yaşındaki oyuncu, kariyerine Brønshøj Boldklub'da başladı. Nordsjælland, Borussia Dortmund, Celta Vigo, Galatasaray, Olympiakos ve Fatih Karagümrük gibi takımlarda da forma giydi. yirmi altı yaşındaki futbolcu, forvet hattında, sağ kanatta görev yaparken, ağırlıklı olarak sol ayağını kullanıyor. bir altmış dokuz santimetre boyundaki Emre, on beş maçta, A milli futbol takımımızın formasını da giyerken, bir gole imzasını attı. Emre Mor'un güncel piyasa değeri ise dört nokta iki milyon euro. Sarı lacivertliler, transfer döneminin bitmesine az bir süre kala, önemli fırsatları değerlendirmek isterken, sürpriz bir transfer iddiası geldi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın talebine göre hareket eden yönetim, kadrosuna son şeklini vermek için harekete geçti. altı numara transferinde yoğun bir operasyon yürüten Kanarya, bir iki gün içinde transferi sonuçlandırmayı amaçlıyor.
Mücadele ettiği üç kulvarda da başarı hedefinde olan Sarı Lacivertliler, alternatifi, geniş bir kadro oluşturma hedefinde. Ön liberoya nokta atışı bir takviye düşünen Fenerbahçe yönetimi, fırsat transferi için kolları sıvadı. Elde edilen sıcak bilgilere göre yönetim, iki bin on dokuzda Napoli'ye sattığı Eljif Elmas'ı yeniden kadroya katmak istiyor. Sarı lacivertlilerin, yıldız futbolcu için İtalyan kulübüne kiralama teklifinde bulunduğu öne sürüldü. İddiaya göre Elmas, Napoli Teknik Direktörü Rudi Garcia ile sorun yaşadığı için takımdan ayrılmak istiyor. Yıldız futbolcu, iki bin on dokuz yılından beri, Napoli'de çıktığı yüz yetmiş beş maçta, on yedi gol ve on bir asistlik performans sergiledi. Makedon orta saha oyuncusunun, kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Eljif Elmas'ın güncel piyasa değeri ise, yirmi altı milyon euro olarak gösteriliyor. Bu sezon, transferde nokta atışları ile iddialı bir kadro kuran ve üç kulvarda da başarılı olmak isteyen Fenerbahçe'de, transferin son haftasına girilirken, çalışmalar hızlandırıldı. Ayrıca Sarı Lacivertliler, oyuncu satışlarıyla da büyük kazanç elde etti. Avrupa'da gruplara kalan, Süper Lig'de de geride kalan dört haftanın ardından, bir maç eksiğiyle zirveye oturan Kanarya, orta saha transferiyle birlikte transferi noktalamaya hedefliyor. Teknik direktör İsmail Kartal, yönetime altı numara için istediği isimleri sundu. on beş Eylül'de transfer tahtasının kapanması öncesi, altı numara transferi için sürpriz gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı lacivertli yönetime, son olarak Everton forması giyen orta saha futbolcusu Andre Gomes önerildi. Oyuncunun sözleşmesi, otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde sona eriyor. Portekizli futbolcunun güncel piyasa değeri on altı milyon euro. otuz yaşındaki tecrübeli futbolcu, Everton'a, Barcelona'dan yirmi beş milyon euroya transfer olmuştu. Geçtiğimiz sezon Lille'de, kiralık oynayan Gomes, yirmi sekiz maçta, üç gol ve iki asistlik performans ortaya koydu.